I give in to the lesser fight. My body aches.
Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin dostum. Nasılsın görüşmeyeli, umarım iyisindir. Umarım her şey yolundadır. Bu videoda sizlerle birlikte oyuna yeni gelen ücretsiz Dark Angel Colt kostümünü alacağız. Hemen dükkana giriyorum. Bugünün ödülleri 24 Aralık 2023 ödülü olan Kara Melek Colt'u tıklıyoruz, alıyoruz. Tıkladık ve geliyor. Hadi kardeşim, oyunun en iyi kostümü bana göre. Vallahi geliyor. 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 Aman Allah'ım. İnanılmaz bir şey. Harika bir şey ya. Oyuncu simgesi ve oyuncu emojisi de veriyor. Yemin ediyorum 300 taşlık kostüm ya. Belki de 500 taşlık. Yani harika bir şey. Ben aşırı sevdim. Hani kesinlikle ama kesinlikle en iyi Colt videosunda, en iyi Colt kostümünü belirlemiş olduğumuz o videoda en çok bunu beğenmiştim. Bu acayip bir şey. Şimdi ya yemin ediyorum keşke çok iyi bir Colt oyuncusu olabilseydim de böyle patır kütür bununla oynayabilseydim. Bakalım şimdi. Deneme mağarasına bir girelim. Zaten söylemiştik, kostüm harikaydı. Yürüyüşünde de belindeki o iki tane kırmızı zımbırtı. O pelerin tarzı bakayım. Pelerinin aşağısındaki şeyler gibi kanatlar aynen. Oğlum atışları çok iyi lan. Yemin ediyorum bak en az 299. Vallahi daha zaten bundan bu 299'luk taştan başka seviye yok. Aşırı iyi bir şey. Süperi nasıl bak şimdi. Normalini atıyorum. Oo, kanatlı şey gidiyor. Bak tüylü mermi gidiyor normalinde. Süperini attığın zaman kanatlı kanatlı mermi gidiyor. Aşırı iyiymiş lan. Tabi yine hepsinde aynı. Yemin ediyorum harika ötesi. Lan bedava ya. 100 tane hesap var, 100'ünü de alacağım. 100'ünü de alacağım. Oğlum bu ne lan? Aşırı iyiymiş la. Ya ben buna ne yaparım biliyor musun? Çok iyi Colt oyuncusunu yayında izlerim abi. Tamam. Tamam. Güzel. Aklıma bir şey geldi zaten. Yayından sonra bu videoyu yayınlamış olacağım. Bu videoyu izlediğin zaman sen Dark Angel Colt VS'sini izlemiş olacaksın. Duyacağız. Woohoo! Yemin ediyorum harika. Bayağı iyi. Hemen gel bu dükkandan dükkan diyorum ya. Buradan emojilerini koyalım. Burada da güzel emojileri de var şimdi. Yalan yok. Köpek balığı Colt var burada. Buraya da şunu atalım o zaman abi. Buna hareketli şey gelir. Hareketlenir bu. Odadaki duruşuna bak abi ya.
Harbi ben buna nasıl oy verememişim? Ben nasıl başkasına oy vermişim? Bir tane tek kanat var bir omuzunda, bir tek kanat var. Belinde iki tane kanat var. Çok farklı bir tasarım. Üç tane tüy var burada. Önde de belinde iki tane öyle sarı bez gibi bir şey var. Ne derler tam onun adını da bilmiyorum. Bir tane kolluğu var. Omuzundan eline kadar gelen. İki tane sarı halka. Elindeki o kanatlı silahlar da müthiş. Başında da kulaklarında da kanat var. Tamam, her yerinde kanat var bu karakterin. Aşırı güzel, aşırı hoşuma gitti. O zaman isterseniz bir tane şuradan büyük oyun girelim. Büyük oyun girelim. Büyük oyunda bak bakalım büyük büyük Dark Angel Colt nasıl olacak? Eğer şey olursak. Hani büyük. Burada iksir potumuz arkadaşlar. Bunun içinde bir sürü şey var. Bunu içmeden güne başlayamıyorum. <laughs> Peki sen dostum. Gerçekten beğendin mi? Bu Dark Angel Colt sence gerçekten iyi mi? Geçenki videoya yorum yazmıştın. Ben biraz bakmıştım onlara. Bakayım bugün hepsine bakacağım tekrardan. Ekli cevap veremediklerime. Dark Angel Colt lan sanki bir tek bende mi var lan? Aa, Ice Piper. Aa, bu tanıdık çocuk muydu? Bilmiyorum. Belki döndüğüne göre. Oo, Colette, Allah cezanı versin senin. Arkadaşlar burada bir olay var. Adam Spike alıyor, patlatıyor. Yanlış aksesuar aldık bu arada chat. Diğerini alsaydık iyiydi. Ya sanki canı yokmuş gibi biz de bizden can alıyor. Attığım en iyi, en iyi, en iyi süperdi son zamanlarda. Of. Chat. Oo, şunu da yeseydi var ya. Aşırı iyi olacaktı ha. İlla beni alacağım. Tabii en çok sana hasar ben verdim ya. Oğlum çok iyi kostüm lan. Bayağı iyiymiş lan. Aşırı sevdim. Belki hep aynı kelimeleri kullandım videoda ama. Yok bu bayağı iyi bir şey. Çok OP bir kostüm. Şimdi bununla var ya atılacak videoları görün chat. Ben alırım kili. Aha, alamadım lan. Nasıl alamadım lan? Aman.
Dostum bu arada halihazırda devam eden 5 kişiye 500 TL, toplam 2500 TL ödüllü Playsel bakiyesi. Bununla bir tane PES 88'de taş alabilirsiniz. PES'iniz varsa 300 değil de 200 taş falan alabiliyorsunuz. 250 taş. Aynen. O sitede çünkü bayağı indirimli. Nasıl katılmanız gerektiğini göstereyim mi sizlere? Anında solda. Nasıl katılabilirsiniz o 5 tane 500 TL bakiyelik veren şeye? Hemen animasyonu solda. Siteye gidiyorsun. Açıklamadaki linkten siteye gidiyorsun. O yayına özel yayınlarda onu gösteriyorum. Sabit diyorum. Aha. Sende de mi Dark Angel Colt var bebe? Yalnız sprey koymayı unutmuşum. Linke gidiyorsun abi. Gittikten sonra soldaki adımları izliyorsun. Siteye üye oluyorsun. Telefonunu giriyorsun. Telefon girmeden olmuyor çünkü. Telefonunu giriyorsun abi. Sonra ana kötü attım da şeyi. Telefonunu doğruluyorsun. Sonra beni takip edip çekilişe katılıyorsun. Geçen yaptığımız 40.000 abone özel 10 tane Brawl Pass çekilişi sonuçlandı. Tamam kanka devam edelim. İlla bana vuracaksın. Lan niye oynamıyorlar? Oyna kanka. Alalım alalım. Rex. Tamam kardeşim sende de aynısından var gel. Yenebiliriz. Gel hadi. Kaldır kıçını. Colette harbi çok iyiymiş burada ya. Ulan bunda da can basan var. Aks fazla hasar veren var. Abi bayağı iyi hasar verdik. Oğlum Mike helal sana be. Helal sana be. 8-7 gün sonra açıklanacak chat. Sonuçları 7 gün sonra açıklanacak. Yani inanılmaz inanılmaz manyak çekilişler yapıyoruz. Manyak turnuvalar yapıyoruz. Yayınları takip etmek için de kanala abone olup zili açmayı unutmayın ki hepsinden haberdar olun. Bu videoda sizlerle Dark Angel Colt'u inceledik. Bence oyundaki en iyi Colt kostümü. Bence oyundaki en iyi kostüm. Ben çok sevdim. Ben çok sevdim. Bu aşırı normal kostümlerle kıyaslanabilecek bir kostüm değil bence. Videosunu çektiğim için değil, kişisel görüşüm. Gerçekten çok iyi. Sen de dostum düşünceni yorumlara yazmayı unutma. Kendine iyi bak. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kal.
I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good.